Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank yatırım hesabı nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Halkbank'ın resmi internet sayfasını girerek yatırım hesabınıza dair kapatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İnternet bankacılığını kullanarak hesap kapatma başvurusunda bulunmak oldukça kolaydır. Bu başvuru için öncelikle aşağıdaki bağlantıdan resmi internet sayfasına gidin. Daha sonra internet bankacılığı sayfasına tıklayarak kullanıcı bilginizle sisteme giriş yapın. Kapatmak istediğiniz hesaba ulaşmak için sırasıyla tüm işlemler, hesaplar, vadesiz hesaplar veya vadeli hesaplar, hesap kapatma adımlarını takip edebilir. Böylece internet bankacılığı üzerinden yatırım hesabınızı kapatabilirsiniz. Aynı işlemi mobil bankacılık üzerinden de yapabilirsiniz. Bu şekilde yatırım hesabınızı kapatmış olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.